Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizleri tekrardan bir The Queen's Gambit içeriğine götürmek istiyorum. Bu dizi beni çok etkiledi ve birçok oyunu da sizlerle paylaşmıştım. Şimdi ise önümüzde bir puzzle var ve sizlere 6. bölümü hatırlatmak istiyorum. 6. bölümün başı aslında eski Amerika şampiyonu Benny Watson'ın evinde geçiyor ve Benny Watson birçok arkadaşını davet etti eve. Onlardan bir tanesi de Büyük Usta Hilton. Hilton'ın sorduğu Elizabeth'in çözmesi gereken soru işte burada gördüğünüz 3 hamlede mat sorusu. Genelde Elizabeth çok fazla soru çözmeyi sevmeyen biri. Çok yetenekli tabii ki ve yeteneğini oyuna çok iyi yansıtıyor ama tabii ki böyle puzzle'ları da çözmesi gerektiğini düşünüyor Amerikalı arkadaşları. Ve bakalım Elizabeth bunu çözebilecek mi? İsterseniz sizler de durdurup burada 3 hamlede matı bulabilirsiniz ve o arada tabii ki arkadaşlar arasında bir konuşma geçiyor derken diyorlar ki lütfen Elizabeth'in dikkatini dağıtmayın. Elizabeth de diyor ki dikkatim dağılmadı ve 2-3 saniye sonra hemen burada şah D7'yi buluyor Elizabeth ve artık devamını getirmiyorlar bile çünkü şah D7 en önemli hamle burada ama bizler tabii ki bu ekranlarda bunun devamını yapmak istiyoruz. Şah D7'nin ardından burada aslında şah at için yoldan çekilmiş oluyor atı D6'ya koyabilmek için. Aynı zamanda tabii ki şah D5 olmuyor çünkü şahın kaçabilecek belli kareleri oluşmuş oluyor. Şah E7'yi tutmuş oldu bir noktada. Tutmaya devam etti daha doğrusu öyle diyebiliriz. Şimdi fili alamıyoruz çünkü at savunmasında at aynı zamanda burada şahla birlikte E6 karesinde savunuyor. O yüzden şah buralara gidemiyor. Fil de aynı zamanda hem E6 hem de G6'yı savunduğu için şah buraya da gidemiyor. Kendi piyonu sebebiyle F5'e gidemiyor ve beyazların piyonu sebebiyle de ne atı alabiliyor ne de E5'e gidebiliyor. Tek kare var, o da burada G7 karesi. Tabii ki G7 karesine şah kendisi de gidebilir. Aynı zamanda filin de tek hamlesi var burada. Pat olmamak için ya şah G7 ya da fil G7 hamlelerini bırakmışlar aslında puzzle'da. Burada ikisini de biz incelemiş olacağız. Öncelikle fil G7 ile başladım ki bu şahın nasıl sıkıştığını görmüş olalım. At D6'ya gittikten sonra tek hamle artık burada fil nereye giderse gitsin artık. Yani fil H6'ya da gitse, fil H8'e de gitse, fil F8'e de gitse burada tabii ki at E8'in mat olduğunu görüyoruz. O yüzden fil hamlesi burada mata çıkmış oluyor direkt iki hamlede ama şahla da gitseniz ne fayda. Burada şah G7'den sonra tekrardan at D6 hamlesi var.
At D6'dan sonra şahın gidebilecek tabii ki birkaç karesi var. Mesela F6 karesine bakabiliriz ki aynı konum oluşmuş oluyor dikkat ederseniz. O yüzden at E8'in mat olduğunu tekrardan görebiliriz. Belki şah H6'ya bakmak gerekiyor ama şah H6'dan sonra da dikkat ederseniz şahın gidebilecek çok da fazla karesi yok. Tekrardan G7'ye dönmek zorunda ama at F5'in ardından şah ve şah G7'ye de kaçamadığı için mat olmuş oluyor. Tek bir hamle daha kaldı. Belki bu birazcık daha farklı yerlere götürecek olayı. Şah F8'e gidiyor ama yani bu at D6 hamlesi o kadar güzel hamle ki buradaki fili de siz savunmuş oluyorsunuz. Hem bu atla hem diğer atla. Bu da size herhangi bir atı oynama fırsatı veriyor. Artık buradaki görev G5'teki atta ve şah burada yine hiçbir yere gidemiyor. Sadece G7'ye gidebilir ama ona da at E6 ile konumun mat olduğunu görüyoruz. Çünkü G7'ye de gidişi engellemiş oluyor. Gerçekten çok güzel bir puzzle'dı ve ben de sizlerle paylaşmak istedim ki Elizabeth'in o bulduğu şah D7 hamlesini tekrardan sizlere götürmek istiyorum. Bununla ilgili, bu oyunlarla ilgili, bu diziyle ilgili çok güzel bir oynatma listesi hazırladım. Sizler de hem diğer oyunları görmek için hem de bütün aslında bu dizinin içinde geçen güzel hamleleri görmek için onları izleyebilirsiniz diyorum. Daha fazla buluşmamız için en kolay yol abone ol tuşuna basmak ki ana sayfada arada sizin karşınıza videolarım çıksın. Aynı zamanda bildirimleri açarsanız eğer tabii ki daha da sık karşılaşmış oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.